Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suudi Arabistan, dört yıllık boykotu bitiriyor, bu ülkeye ihracat tekrar patlayacak. Türk mallarına boykot uygulayan ve ithalatını iki virgül yedi milyar dolardan yüz seksen dokuz milyon dolara düşüren Suudi Arabistan, ambargoyu kaldırıyor. Karar, Şubat'ta Erdoğan'ın ziyareti ile açıklanacak ve ilişkilerde yeni sayfa açılacak. Suudi Arabistan ile diplomaside yaşanan ılımlı hava ekonomiye de yansıdı. Ülke, Türk mallarına uyguladığı boykotu kaldırma kararı aldı. Türkiye'nin en önemli ticaret partnerlerinden biri olan Suudi Arabistan'a yapılan ihracat, ambargo ile iki virgül yedi milyar dolardan yüz seksen dokuz milyon dolara düşmüştü. Yeni hedef üç milyar dolar ticaret. Türk mallarına boykot uygulayan ve Türkiye'den ithalatı iki virgül yedi milyar dolardan yüz seksen dokuz milyon dolara düşüren Suudi Arabistan, ambargoyu kaldırıyor. Körfez'in en büyük ekonomilerinden biri olan Arabistan, Türkiye ile hem diplomatik hem de ekonomik açıdan yeni bir sayfa açmayı planlıyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Şubat ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti sırasında açıklanacak olan karar ile iki ülkenin ticaretinde büyük artış yaşanması bekleniyor. İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkan Adayı Kazım Taycı, Suudi Arabistan'ın Türkiye için ciddi bir pazar olduğunu belirterek, iki bin yirmi yılında başlatılan ambargo ile Arabistan kapısı tamamen kapanmıştı. iki bin on sekiz yılında iki virgül yedi, iki bin on dokuz yılında iki virgül beş, iki bin yirmi yılında iki virgül üç milyar dolar ihracatımız bulunuyordu. iki bin yirmi yılında ise bu rakam yüz seksen dokuz milyon dolara geriledi. yüzde doksanın üzerinde bir azalış gösterdi. Arabistan hükümeti tüm alışveriş merkezlerinde Made in Turkey imzalı ürünleri görmek istemiyordu. Karşılıklı diplomasi ile bu sorunun çözülmesi Türkiye ekonomisi ve ihracatçısı tarafından önemli bir kazanım oldu, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.